Merhaba arkadaşlar, bu eğitim serimizin ikinci videosu. Bugün blok zincirin ne olduğunu işleyeceğiz. Şimdi bir önceki derste dağıtık defter teknolojisinden bahsettik. Blok zincirinde bu dağıtık defter teknolojisinin bir türü olduğundan bahsettik. Peki blok zincir nedir? Blok zincir adı üstünde blokların zincirlenmesinden geliyor. Peki bloklar ne? Bloklar aslında bir veri paketi. Yani işte yaptığınız işlemler, yani bu ağda yaptığınız işlemler veri paketi olarak düşünün ve biz bunlara blok diyoruz. İşte A B'ye para gönderdi, B A'ya para gönderdi, B A'dan borç aldı gibi veriler paketler halinde birbirlerine zincirleniyor. Zincirlenme işlemini ileriki videolarda göstereceğim. Ama şöyle düşünün. Birinci işlem yapılıyor. İşte bloğa işleniyor. Sonra ikinci blokla birinci blok birbiriyle zincirleniyor ve değiştirilemez bir hale geliyor. Ve bu bloklar arttıkça bu değiştirilemezlik daha fazla zorlaşıyor. Temelde mantığını böyle düşünelim. Yani blok zincir bilgilerin yani veri paketlerinin lineer bir şekilde birbirlerine bağlanması diyebiliriz. Evet, şimdi blok zincirin çalışma sistemine birazcık girelim. Şimdi burada ben çok basit bir blok yapısı oluşturdum. Burada 4 tane blok var. Bu blokları şöyle düşünün. Burada bilgiler olduğunu düşünün. İşte Ahmet Mehmet'e para gönderdi, Ali Veli'ye para gönderdi gibi. Bu A bir veri olarak düşünün. Burada kaçıncı blok olduğunu yazıyor ve burada bir tarih var. Bu bloğun ne zaman oluştuğuyla ilgili. Şimdi ilk bloğu oluşturdum ben. İşte bu Genesis blok diyelim. Zamanını verdim. İşte birinci blok dedim. Şimdi ben buradaki işlemleri alıyorum. İkinci bloğa yazıyorum ve yeni işlemler ekliyorum. Sonrasında ben buradaki işlemleri alıyorum. Üçüncü bloğa yazıyorum ve yeni işlemler ekliyorum. Sonrasında buradaki işlemleri de yine dördüncü bloğa yazıyorum ve yeni işlemler ekliyorum. Sistem aslında temelinde böyle işliyor. Diyelim ki üçüncü bloğa bir şey oldu. İkinci blok ve dördüncü blokta bu veriler olduğu için, yani mesela B ile C gitti diyelim. B ikinci blokta da var. C dördüncü blokta da var. Yani bu bloğa bir şey olduğu zaman diğerleri bunu koruyor. Yani tolere ediyor. Diyelim ki bloklar arasında sıra değişikliği yapalım. Bunu buraya getirelim. Böyle sistemi bozmaya çalışalım. Burada hem blok numaraları var hem de zaman damgaları var.
Yani örnek veriyorum, işte saat 5.36'da yapılan bir işlemden sonra 5.26 gelebilir mi? Gelemez. O yüzden bunun sırasında da bir manipüle yapamıyoruz. Peki burada şey de diyebilirsin. Hani 4 bloğa da bir şey olursa. Genelde bu konularla ilgili eğitim verdiğim zaman insanlar hep en uç noktaları düşünür. Tabii en doğal noktada burası. Ama burada anlatmak istediğim şey sistemin nasıl çalıştığı. Yani burada birbirleriyle bir bağlantılı olan veri paketlerini düşünün sadece. Yani B ve C'ye bir şey olduğu zaman burada bunlar korunduğunu düşünün. Yani blok zincir aslında böyle bir şey. Şimdi biz ne dedik? Dağıtık defter teknolojisinde birileri bu veriyi tutuyor. İşte bir kişi değil de 100 kişi bu defteri tutsun. Peki bu defteri kim tutacak? Bu defteri tutanlara biz node runner ya da node kuran kişi diyoruz. Bu node dediğimiz şey düğüm aslında. Düğüm dediğimiz şey nedir? Şudur. Bu blok zincirde veriler vardı ya, A, B, C gibi veriler vardı ya. Bu node kuran kişiler ağdaki bütün verileri bilgisayarlarına indiriyor. Sistemlerine indiriyor ve her yeni blok eklendiğinde bu kişiler bu verileri indirmeye devam ediyor. Ne oluyor? Bloktaki veriler saklanmış oluyor. Burada İstanbul'da biri de bu ağdaki verileri indirebilir. Afrika'daki biri de, Amerika'daki biri de, Kanada'daki biri de bu verileri indirip bu ağa katılabilir. Node örneklerini verdim. Burada kısaca işte full node dediğimiz bütün ağı bilgisayarına indiren, light node dediğimiz özetini indiren, miner nodes da ileride anlatacağım. Bu sistemde yeni blok ekleyen kişiler olarak anlatacağım. Ama temelde şöyle anlayın. Tek bir kişi bilgileri indirmek yerine dünyanın her yanından kişiler bilgileri bilgisayarlarına indirip bu ağın güvenliğini sağlıyorlar verilerin. Şimdi burada şöyle bir konuya geleceğim. Bir blok zincire herkes blok ekleyebilir mi? Evet, herkes blok ekleyebilir. Yani işte hemen şu örneğe bir gelelim. Burada A, B, C buradaki verileri birileri ekliyor. Peki bunu kim ekliyor? Bir blok zincir ağına herkes blok ekleyebilir. Peki kötü niyetli insanlar gelip buradaki bilgileri manipüle etmeye çalışırsa ya da diyelim ki spam bir şekilde binlerce blok ekleyip bütün ağı kendine çevirebilir mi? Evet, bunu yapabilir. Nerede kaldı o zaman güvenlik? İşte güvenlik şurada devreye giriyor.
Hani demiştik ya, bu ağa kimlerin blok ekleyeceğine karar veren sistemler var. Ve dağıtık defter teknolojileri birbirinden bu yöntemlerle ayrılıyor. Bizde de Proof of Work ve Proof of Stake diye bir sistem var. Yani ağ kimin yeni blok ekleyeceğini karar veren sistemler. Yani eğer siz bir blok zincir ağında bu tür bir sistem getirmezseniz ağ herkes blok ekleyebilir ve ağı manipüle edebilir. Bu tür sistemlerle ağın güvenliğini sağlayabilirsiniz. Biz bu sistemlere de konsensus mekanizması diyoruz. Şimdi blok zincir görevleri temel olarak şu şekilde. Execution dediğimiz, yani bu yeni işlemlerin yapılmasına, yani yeni işlemlerin yapılmasına imkan vermesi kısmına execution diyoruz. Konsensus, fikir birliğine varılmasına. Yani burada şöyle diyelim, herkes bir bilgi eklemek istiyor. Hangi sırayla blokların ekleneceğini karar verdiğimiz sistem. Yani burada şöyle bir şey var. Şimdi herkes blok eklemek istiyor. Kimin dediği doğru olacak? Burada bir konsensus olması, bir fikir birliği olması gerekiyor. Settlement dediğimiz şey bu yapılan işlemlerin blok zincire işlenmesi ve data availability dediğimiz bu bilgilerin saklanması, yani erişilebilir, yani istediğiniz zaman bu bilgilere erişilebilir bir şekilde saklanması diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bir blok zincir demosu uygulamasında bir örnek göstereceğim. Şimdi ben buraya bir veri ekledim ve bunun bir değeri oluştu. Yeni bir blok ekliyorum. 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 Bu şekilde bloklarımı ekledim. Şimdi diyelim ki ben bu blok içerisindeki bir veriyi değiştirdim. Gördüğünüz gibi bütün yapı değişiyor. Burada tek bir şey bile değişse, mesela şuraya A'ya gelelim. Sistem düzgün bir hale geldi. Tek bir veri bile değişse A'daki tüm sistem değişiyor. Blok zincir aslında temelde böyle bir şey. Peki bunu nasıl sağlıyor? Yani buradaki tek bir verinin değişmesiyle bütün ağdaki veriler nasıl değişiyor? Şimdi onlara bakalım. Şu demoda bu sistemler nasıl değişiyor? Bunlardan hemen göstereceğim. Şimdi burada SHA-256 dediğimiz bir sistem var. Şimdi bu sistemin ne olduğunu, nasıl çalıştığını şimdilik düşünmeyin.
Şimdi sadece nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi biz buraya bir değer giriyoruz ve bize bir çıktı üretiyor. Ben tek bir değer giriyorum, bütün değer değişiyor. Bir değer daha giriyorum, bütün sistem yine değişiyor. Buraya tek bir değer bile girdiğim zaman bana şöyle bir çıktı üretiyor ve bütün sistem, yani bütün veri değişiyor. Yani burada yapılan bütün değişiklik buraya hemen yansıyor. Burada ise bunu şöyle düşünün. Buradaki A verisini ben oluşturuyorum. O SHA-256 dediğim veriyle şifreliyorum ve yeni bloğa ekliyorum. Yeni işlemler oluşturuyorum. Bunların SHA-256'sını alıyorum. Üçüncü bloğu oluşturuyorum. Yeni işlemler ekliyorum. Ve bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi burada bu işlemin tek bir harfini bile değiştirseniz sonuç değişeceği için buradaki veriler de değişecek. Buradaki veriler değiştiği için buradaki veriler de değişecek. Ve bu şekilde bütün ağ değişmiş olacak. Burada da yine örnek verdiğim gibi tek bir veri değişikliği yaptığınız zaman gördüğünüz gibi bütün ağ değişiyor. Bu birbirine bağlama olayını şöyle göstereceğim. Diyelim ki biz burada blokları şu şekilde örnek gösterdim ama burada sayıyla örnek göstereceğim. Diyelim ki biz burada bir işlemi yaptık. Sonrasında buraya yeni bir blok ekledik. İlk bloktaki işlemi 1'e alıyoruz. Sonrasında yeni işlemleri ekliyoruz. Buna da 2 diyelim. Sonra yeni blok oluşturuyorum. Buraya geliyorum ve işte bu işlemlerin toplamını alıyorum diyelim ve işte 7 tane daha yeni işlem ekliyorum. Şimdi burada birbirine bağlanmayı şöyle düşün. Şimdi SHA-256'yı ileride çok detaylı bir şekilde anlatacağım ama birbirine bağlanma olayını şöyle düşünelim. Şimdi biz bu bloktaki hatta şöyle yapalım. Biz yeni bir blok oluşturduk. Diyelim ki işte burada bütün işlemlerin çıktısı var. Şimdi burada bir işlem vardı. Burada 2 işlem eklendi. Ne oldu? 3 oldu. Sonra 7 işlem eklendi. 10 oldu. Şimdi biz eğer buradaki sayıyı değiştirelim diyelim. 2 yapalım. Ne olacak? Bu da 2 olacak. Bu sefer ne olacak? Bunun toplamı 4 olacak. Bu sefer ne olacak?
Bura 11 olacak. Gördüğünüz gibi tek bir işlemdeki bir değeri bile değiştirdiğim zaman bütün yapı değişiyor. Aslında blokların zincirlenmesi bu şekilde. Biz bunu böyle toplama işlemleriyle değil de SHA-256 dediğimiz yapıyla yapıyoruz. Şimdi SHA-256 birazcık karmaşık gelebilir ama şu an blok ve zincir yapısını öğrenmeye çalışın. İleride zaten çok detaylı bir şekilde gireceğiz ve bu birbirine bağlanma olayını çok detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama burada şeyden bahsetmiştik ya, işte bu üçüncü bloğa bir şey olsa bile diğer bloklar sayesinde ayakta kalıyor ya da buradaki tek bir işlemi bile değiştiremiyoruz demiştik ya. İşte o sistem böyle bir şey gibi. Şimdi kafanızda böyle blok ve zincir yapısı bu şekilde otursun. <laughs> Ne oldu? Evet, arkadaş da teknolojiyle ilgileniyor. Ne oldu? <laughs> Burada mama ile ilgili bir durum yok. <laughs> Anladın mı? Okey. Sorun yok o zaman. Şimdi bizim burada anlamamız gereken şöyle bir yapı var. Ama tuşlara da basmamak lazım. Değil mi? Kedilerin blok zincire bir ilgisi var garip bir şekilde. Burada şu yapıyı anlamamız lazım. Bloklar içerisinde veriler var ve bu veriler birbirlerine bu şekilde zincirleniyor diyelim ve temel olarak bu yapıyı böyle anlatmış olalım.